Şair Erdem Beyazıt mısralarında Anadolu'yu şöyle tarif ediyor özetle. Baharlar bilirim, apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği, bilemeyeceği. Anadolu bozkırlarında İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru tekerleri yamalı asfaltları bir Ağustos susuzluğu ile geçen cesur otobüs pencerelerinden bilinçsiz bir baş kaymasıyla görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları tarla kenarlarında çıplak ayakları yumuşak topraklara batmış ırgat çocuklarının bir ellerinde bayat bir ekmek kemirirken diğer ellerinde sarkan yemyeşil bir soğanla gelen. Kadınlar bilirim ülkeme ait, yürekleri Akdeniz gibi geniş, soluğu Afrika gibi sıcak. Göğüsleri Çukurova gibi mümbit, bal gibi otururlar evlerinde. Limanları, gemileri nasıl beklerse öyle beklerler erkeklerini. Yaslandın mı çınar gibidir onlar, sardın mı umut gibi. Müslüman yürekler bilirim, kızdı mı cennet kesilir, pardon, kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. İşte değerli dostlar, şairin mısralarında özetle anlattığı Anadolu topraklarının bir şirin beldesidir Şuhut. İnsanı samimidir, insanı merttir, insanı sevecen.